Gündem dışı ikinci söz, işitme ve görme engelli insanlarımızın sorunları hakkında söz isteyen Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap'a aittir. Buyurun Sayın Kasap.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizler beni anlamadınız. Bu cümleyle başlamak istiyorum. Normalde konuşabiliyor olsa idik ben anlatamadım diye hitap edecektim ama sizler beni anlayamadınız. Türkiye'de işitme engelliler başta olmak üzere çok ciddi engellerin problemleri var. Ülkemizde yüzde on iki nokta beş oranında, yani yaklaşık sekiz buçuk milyon engelli olduğu kabul ediliyor. Bu engellerin bir kısmı ortopedik engeller var, zihinsel engellerimiz var, görme engellerimiz var, işitme engellerimiz, bir de çok ciddi bir yekün teşkil eden sosyal engellerimiz var. Sosyal engellerimiz kimler? Eğitim yoksun insanlarımız, işsizlerimiz, fakirlerimiz ve baskı altındaki kadınlarımız mevcut. sekiz buçuk milyon insanımız aileleriyle birlikte toplamda otuz milyonu geçen bir kitle teşkil ediyor ve bunlar maalesef yeterli oranda yardım alamıyorlar. Buradaki yardım kastedilen sadece maddi yardım ve bunları bağımlı hale getirmek. Bakın altı yüz elli yedi lira para veriyorsunuz bir bakıma muhtaç olan kişiye. altı yüz elli yedi lira. Ve bu sosyal engelliliği devam ettiriyorsunuz. Artı bağımlılığı, artı muhtaçlığı devam ettiriyorsunuz.